Şöyle yavaştan çıkarıyoruz. Altına elimizi değmeden böyle alıyoruz. Şimdi oh, harika. Bakın. Harika da on numara. Evet. Şimdi şunu da alalım. İstesen değneğiyle çıkarabilirsin veya elinle. Bu burada başka mantarlar olabilir. Bunları yukarı bir götürelim. Bunları bir de yamaçtan kaymadan çıkaracaksın yukarıya. Bunlar böyle dursun. Ben bunları kovaya alırım. Kayıyor. Kayıyor. Şimdi şöyle çıkaralım. Evet, harika. Hmm. Bunu da çıkardık. Şimdi bir de bunu alalım. Evet. Bu düzgün kolay çıkıyor. En ufak bir kabarıklık da mantar olma ihtimali çok yüksek. Ormanda bu şekilde hareket etmek gerekiyor.